Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bizden soruda x bölü y'nin değerinin kaç olduğunu soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu şekilde verilen öncüllerden x'in değeri net olarak verilmişse bilelim ki burada bir tuzak var. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki verilen tuzağa düşüp de hemen x yerine 2 artı y'nin de bu durumda kaç olacak? 4 olacak değil mi? 2 artı 4'ten toplamı 6. 2 çarpı 4'ten toplam çarpımı 8 olacaktır. Bütün öncüller sağlanıyor. Ama bizden istenen nedir? Bize verilen sadece ne diyor? Yalnızca ikisi sağlamaktadır. Buradaki 3 tane öncül sağladığına göre o zaman nedir? Buradaki tuzağa düşmeyeceğiz. Nedir? O zaman bunun tam tersini yapacağız arkadaşlar. Yani diyeceğiz ki x yerine 4, y de 2. 4 artı 2'den 6, 4 çarpı 2'den 8 sağlanır değil mi? 4 bölü 2 bize sonucumuzu 2 olarak verecektir. Diğer şeklinde eğer x'i 2 olarak kabul etmiş olur isek, x'imiz 2, y'imiz de 4 olmuş olsaydı ki bizden istenen x bölü y'de o zaman ne olacak arkadaşlar? X'imiz 2, y'imiz de 4. Sadeleştirirsek 1 bölü 2 olur ki şıklarımızda zaten böyle bir durum söz konusu değil. Geçiyorum arkadaşlar. Bizden a çarpı b'nin değerini isteniyor. Şimdi burada hemen içler dışlar çarpımı yapalım. 3 ile a'yı çarpıyorum. Yani şöyle hatta görsel olması açısından tane tane ifade edelim. Ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Hepsini parantezin içerisindeki arkadaşlarla tek tek hepsini ne yapacağız? Çarpacağız değil mi? 3 çarpı a'dan 3a, 3 çarpı 2'den 6. Aynı şekilde parantezin içerisindeki diğer arkadaşları da çarpalım. 2 çarpı b'den 2b artı 2 çarpı 1'den 2. Buradan arkadaşlar a'mızı yalnız bırakalım ya da b'yi yalnız bırakalım. Nasıl isterseniz. Tamamen size kalmış bir şey. Artı 6'mı eşitliğin sağına artı iken eksi olarak gönderiyorum. Buradan düzenlediğim zaman 2b eksi 6'dan artı 2 çıkartırsam eksi 4. Burada 3a'mızı bu şekilde bir tane bir denklem elde ettik. Şimdi gelelim ikincisine. Burada bir içler dışlar çarpımı yapalım. 3 çarpı a'dan 3a işaretimiz eksi 3 çarpı 1'den 3 eşittir. Bu sefer de nedir? B eksi 2'nin 1 ile çarpımı 1 eksi olduğu için olduğu gibi yazıyorum. Buradan arkadaşlar hani burada 3a'yı yalnız bıraktık ya, aynı şekilde burada da 3a'mızı yalnız bırakalım. O zaman ne yapacağım? Eksi 3'ü eşitliğin sağına eksi iken artı olarak göndereceğim arkadaşlar. Ne olur? Üşenmeyelim yazalım. Ve 3'ten de 2 çıkartırsam 1. 3a. Şimdi 3a 3a birbirine eşit mi? Eşit. O zaman 3a gördüğüm yere, yani bu iki 3a'lar birbirine eşitse nedir? Bu iki arkadaşlar da birbirine eşit olacaktır. Yani 2b eksi 4 eşittir b artı 1'den. Buradan arkadaşlar b'yi diğer tarafa eksi sabit olan sayımı da eşitliğin sağına eksi iken artı olarak transfer yapıyorum. Yani 2b eksi b eşittir. Eksi 4 iken artı 4 olarak geçecek.
Çıkarttım B. 4 artı 1'den de B'mizin değerini 5 olarak buluruz. Peki A'mızın değerini nereden bulacağız? Gerek buradaki birinci denklemden gerekse buradaki öncülden. B gördüğümüz yere 5 değerini yazdığımız zaman A'mızın değerini bulmuş oluruz. Mesela şuraya alalım arkadaşlar. 3 çarpı A eşittir 2B eksi 4Y. B yerine kaç? 5. 2 çarpı 5'ten 10. 4 çıkarttım 6 olur. A'yı da yalnız bırakmak için katsayısı olan 3'ü her iki tarafa da 3'e bölersem A'mızın değerini buradan 2 olarak buluruz. Bizden istenen nedir? A çarpı B. A'mız kaç? 2. B'miz kaç? 5 çarpı 10. Yani cevabımız Bursa'dır sevgili arkadaşlar. Geçiyorum 3. sorumuza. Bizden x artı y, z'nin toplamını istiyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, sorumuza baktığımız zaman şuradaki z'ler nedir? Ortak değil mi? O zaman biz şuna şöyle bir toplama işlemi yaparsak x artı y artı z'ler ortak olduğu için bu z'leri ortak paranteze alabilir miyim? O zaman aldığım zaman ne kalacaktır bize? Yine x artı y olacaktır değil mi? 11 artı 14'ten toplamı 25 olacaktır. Peki sevgili arkadaşlar, x artı y var, x artı y var. O zaman bu x artı y'leri de bir daha ortak paranteze alabilir miyim? Alabiliriz değil mi? Ne kaldı burası? 1 kaldı. Bunu aldık. Ne kaldı yerine? Z kaldı. 25. Peki şimdi sevgili arkadaşlar, 25'in çarpanları nelerdir? 5 ile 5'tir değil mi? Peki burası 5, burası 5. 5 çarpı 5'ten 25 sağladık. O zaman şöyle bir düşünebilir miyiz? Bakınız. 1 artı z kaça eşitmiş? 5'e. O zaman z'yi yalnız bırakabilmek için artı 1 eşitliğin sağına artı 2'nin eksi olarak gönderdiğimde 5'ten de 1 çıkartırsam z'nin değerini 4 olarak bulurum. Bizden istenen nedir? X artı y, z'nin toplamı. Z'mizin değeri 4. X artı y'de zaten kaça eşitledik? 5 değil mi? 5 artı 4'ten cevabımız 9'dur sevgili arkadaşlar. Geçiyorum. Bizden ne isteniyor? A artı B'nin değerini isteniyor. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. 2 ile B'yi çarptım. 2 çarpı B. İşaretim eksi. 2 ile A'yı çarptım. 2A. A ile 1'i çarptım. 1 zaten etkisiz A. Buradan A'yı yalnız bırakın. Bu A'ları kendi cinsinden ifade edebilmek için eşitliğin sağına eksi iken artı olarak gönderiyorum. Ne olur? A artı 2A'dan burası 3A oldu. 2B'miz 3A'ya eşit olmuş oldu. Devam edelim. Buradaki verilen öncülümüzü şimdi yerine yerleştirelim arkadaşlar. A artı, bir daha yazıyorum. A artı 2B eşittir 32. Burada 2B'mizi kaç bulduk arkadaşlar? 3A'ya değil mi? A artı 3A eşittir 32. 3A 1A daha 4A oldu. Eşittir 32'den. A'yı da yalnız bırakmak için katsayısı olan 4'ü her iki tarafa da 4'e bölersem A'mızın değeri buradan 8 olarak bulurum. Şimdi gelelim sıra B'nin değerini bulmakta. B'yi de buradan ifade edelim. 2 çarpı B eşittir 3 çarpı A. A'mız kaç bulduk? 8 değil mi? 3 çarpı 8 diyorum. B'yi yalnız bırakabilmek için de katsayısı olan 2'yi eşitliğin her tarafını da 2'ye sadeleştirirsem burada kalır 4.
3 çarpı 4'ten B'mizin değeri burada 12 olarak buluruz. Bizden istenen nedir? A artı B. A'mız 8, B'miz de 12. Topladık bu iki arkadaşlar. Toplamı 20 olacaktır. Geçiyorum sevgili arkadaşlarım son soruya. Şimdi hep hatırlarsanız hep ne dedik? İçler dışlar çarpımı yapalım. İçler dışlar çarpımı yapmadan önce verilen elemanlara bir bakalım. Sadeleştirme var mı? Ortak paranteze alım durumu var mı? Gibi gibi unsurlara göz önünde bulunduralım. Ona göre içler dışlar çarpımı yapalım. Eğer varsa sadeleştirme yapalım. Yoksa ortak paranteze, yoksa içler dışlar çarpımı yapalım. Baktığımız zaman arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparsak burada bayağı hani 3x çarpı x, x kareli bayağı bir ifade yapacağız. Bir denklem kuracağız, çarpanlara ayıracağız. Bayağı uzun sürecek iş. O yüzden baktığımız zaman pay kısmında 2'nin katı, payda kısmında 3'ün katı. O halde ne yapalım? Bunları ortak paranteze alalım. Mesela 2'nin katı ya, o zaman bunu şöyle yapalım mı? 2'ye alalım. X eksi 2 olur değil mi? Bölü. Payda kısmına baktığım zaman ne var? Üçlük. O zaman 3 parantezini alırsam ne kalır? Burası 2 eksi x kalır değil mi? Şimdi bakınız arkadaşlar. Burada x eksi 2 var. Burada da 2 eksi x var. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Bunu eksi parantezine alacağız ki eksi 3 çarpı 2'den şurasında eksi alacağız. Eksi ile eksinin çarpımı artı 3 çarpı 2'den 6. Eksi ile de eksiyi çarparsam o zaman ne olacaktır? Yanlış olur. Artıyı koymam lazım değil mi? Eksi ile eksinin çarpımı artı 3 2'den 6. Eksi ile de artıyı çarparsam eksi, eksi 3x olur. Burayı sağladık mı arkadaşlar? Sağladık. İşte bunu tane tane yapmamın sebebi bu. Burada çok sayıda karıştırma durumu oluyor. O yüzden eksi parantezini almanızı da öneririm. Olmadı mı? Bu sefer değiştirirsiniz. Eksiyle çarparsınız. O şekilde işlemi yürütürsünüz arkadaşlar. X eksi 1. Şimdi x eksi 2, x eksi 2. Sağladık mı? Sağladık. Çarpan pozisyonunda mı? Çarpan pozisyonunda. O zaman bunları sadeleştirebilirsiniz. Ne kaldı arkadaşlar? 2 bölü 3. Eksimizi unutmuyoruz. Eksimiz ister payda kısmında olur, ister pay kısmında olur, isterse burasında olur. Hiç önemli değil arkadaşlar. Tamam. Eksi 1. Buradan şimdi içler dışlar çarpımı rahat bir şekilde yapabiliriz. Eksi 2 çarpı 1, 1 zaten etkisizdir değil mi? 3 çarpı x, işaretim eksi. 3 çarpı 1'den de 3. Peki burada ne yapacağız arkadaşlar? X'imizi yalnız bırakacağız. Bırakabilmek için de diyoruz ki eksi 3'ü eşitliğin sol tarafına eksi iken artı olarak gönderdim. Burada ne kaldı? 3x kaldı. 3'ten 2 çıkarttım 1, 3x. Amaç nedir? X'i bulmak. O zaman x'i yalnız bırakabilmek için şöyle taşıyayım. Görünmüyor galiba kadrajda. 1 eşittir 3x. Burada x'i yalnız bırakabilmek için x'in katsayısı olan 3'ü eşitliğin her tarafını da 3'e bölersem 3'ler birbirine götürecektir ve bu durumda x'imizin değerini 1 bölü 3 olarak bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Cevabımız Bursa'dır. Değerli arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.